Evet çocuklar, bu destek serbestsiniz.
Hayırlı olsun.
Aklıma bir plan geldi. Ne oldu? Yaramazı bence bu okul boyunca korkutalım. Evet, çok iyi olur. Ne konuşuyorsunuz lan siz benim arkamda? Senin arkandan mı konuştuk be, Allah Allah, bir git işine. Oo.
Hiç bitmeyen
Oo. Aa, seni mahvederim lan.
Değil mi ya?
Neyse. O bizim arkadaşımız motor öldürdü. Biz onu öldüreceğiz.
Yaşayalım yani. Bir tane hayatımız var, değil mi?
Alo. Ya ne? Köpeği getirmedin mi? Ya köpeği getirmemiş ya. Allah hocam. Ne oldu yaramaz? Köpeği getirdin mi? Getirmedim. Getiremedi hoca. İşte bu. Köpek yerleriniz var. Ne? Köpek aldım mı? Evet. Bunlar köpek. Yaramaz. Bize köpek dedi yaramaz. Gel buraya. Aya. Ulan var ya. Sana ne oldu ama? Bana da yaramaz yaptı. Ulan yaramaz. Ulan yaramaz. Benim önüm burası. Tamam tamam. Ah, tamamdır. Dı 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 dı.
Hadi gel kapışalım.
Yaramazı korkutacağız.
Bu ne böyle ya?
Yürü git. Hayır ya. Şş, ha? Kim var orada? Siz misiniz lan? Cevap verin. Siz misiniz? B. A. B. A. A. B. A. B. A. İşte bu. A. U, A. O. O. O.
Çok güzel bir şey açacağım.
Aa, ben de uçtum. Oo. Hayır aman. Ne oldu, korkuttuk seni. Aklın başına gelmiştir. Biz gidelim. Ah. Ah, yaramaz. Bu öğrenciler vurduğu için bugün sana laptop yok. Aa. Oo. Ben de seni uçururum. Bugün sana uçur. Bugün sana dayak var. Aa, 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 aa. Aa, aa. Aklın başına gelmiştir. Oh be, en güçlü benim. Şş, buraya bak. Ne oluyor be? Aa! Ha. Ha. Senin yüzün ne korkunç. Oo, yürü git. Aa, oo. Manyak. Öf ya. Ne oldu lan sana? Ha. Ne oldu lan? Aa! Aa! İşte bu. Aa! Oo. Aa! Oo. Haber lan. Ne yapıyorsun sen yaramaz?
Kim var üstünde? Üstünde bir böcek var. Böcek yürü git. Oo.
Ne var be?
Resmen beni böcek zannetti. <laughs> Allah'ım bugün bir şakanın sırası mı lan? Aklım başına gelmiştir.
Yok
Iy. Oh.
Cehennemin dibine kadar yolumuz var.
Bu ses ne lan? Ulan bu televizyon ne zevkli ya. Ya kız şunu ya. Televizyon izliyorum. Allah'ım avcı kuş diyor ya. Çok komik bu dizi, çok komik. Ha dı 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 dı. Zil çaldı. Aa.
O kadar değil mi?
Batman, öğrencileri rahatsız etme. Tamam ya. Oo, çalış. Televizyonu izlemeliyim. Kapatayım mı televizyonu? Hayır. Dur ya, beraber izleyelim. Ha ben de bunu bekliyordum. Gel beraber izleyelim. Olur izleyelim hadi. Evet. Geçin bakalım.
Çalıştığımızı duyunca çok mutlu oldum gerçekten.
Sana bir hafta laptop yok. Aa.
Ben de öyle.
Geçin bakalım.
Anne, Nana ne yapıyorsunuz ya? Çok özledim sizi.
Aa. Disiplin hocam. Hocam bunu kapatır mısınız? Ne yapıyorum be? Pardon. Ya iğrençleşme. Ya ne yapayım, izlemek istiyorum. Sizin keyfinizde, bizim keyfimizde. Ulan bugün ne rahat var be. Aa! Ne oluyor be? Sen nereden çıktın? Yürü git. Oh. İyi, leş gibi kokuttun burayı. Uzaklaşın. Aa, ne yapıyorsun? Hocam uzaklaşmam lazım. Lan delirdin mi sen ya? Gel buraya.
Kahve yap, birazdan geliyorum.
Aa! Aa! Oh, aa! Nereye gittin lan? Aa! Ezik ya. Aa! Iı. Oh! Yürü git. Ah! Ah. Sana gelince sana bir ay laptop yok. Oh!
Biraz önce bitti çıktı arkadaş.
Oh! Ha. Ha. Oh, oh, oh. Bu ne lan? Aa! Korktu lan. Oh! Oh!
Kulisiniz burası
Yürü gidin lan.
Hı hı. Sağ olun.
Oh be.
Size uygun bir şeyimiz Özellikle istediğiniz birini
Ne rahatmış. Aa, o ne lan, bir şey mi geçti şuradan?
bizzat kendiniz değerlendirin isterseniz.
Şuradan bir şey geçti.
Yok hayır, asistan istemiyorum, ihtiyacım yok.
Ne bu ya? Şimdi buraya sahte minyon koyayım.
Asistanımız. Bildiğim kadarıyla
İşte sahte minyon. Bu minyon cebime koymuştum yaramazı korkutayım diye.
Anladım, sağ olun.
O kimdi o? He? Bu ne lan böyle? Bu kumandalı bir minyon. Kumandalı minyon çalıştır. Bu ne lan?
Bu ne lan böyle? Aa, minyonu kontrol ediyor. Oyuncak minyonu kontrol ediyor bu. Evet, kontrol ediyorum. Bu ne lan? Oo. Aa, olamaz, görüntü gitti.
Hoş geldin.
Aa, oo.
Dışarıda.
Görüntü gitti, olamaz. He? Bozuluk, bozuluk, bam.
Robotla biri sevgiliymiş. Sen neden biliyorsun?
Robotmuş bu, patladı. Siz kimsiniz, beni korkutuyorsunuz lan?
Neden para veriyorsun mesela? Hayır yani tam emin olamamıştım.
Oo.
Paraları yiyor da öyle miymiş?
Oo. Yaramaz dur.
Neyse.
Ah. Ah.
Aşıksın tabii Yusuf'a.
Ah.
Ne? Anlamadım sanma. Her gün onu sorup Şimdi Güliz bir yanda, o bir yanda.
Ah, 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 ah.
Ay resmen yerler susar.
Siz bir korkutucusunuz. Bı!
Onlar.
Ah!
Merak etme ama ben sana buradan rapor vermeye devam edeceğim.
Ulan.
Paralar bende.
Ah! Ne oldu lan buna?
Peki anneciğim.
Ezik. Ih, size gelince.
Seninle bir Aynen devam.
Yaramaz.
Ben şimdi bir iki telefon edeceğim.
Ne var lan?
Sonra konuşuruz.
Hı, hı, Tuttum onu.
Tamam.
Hayır. İşte bu. Hı, hı, hı. Aa, bu ne lan? Bı. Aa, hayır.
Aslı'ya haber vereyim.
Bı.
İyi günler.
Aa, aa, bı.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Aa.
Ben şey için aramıştım.
Bayağı korkuttuk onu ha.
Haber dairesindeki junior muhabirlerden Mahir Yeri.
Ha, dı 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 dı. Ulan dersimizi böyle mi işledik ya?
Onu uçak telefonlayalım lütfen.
Teneffüs. Teneffüs. Oo.
Daha önceki çalışmalarımızdan kötü tecrübelerimiz var.
Ulan üçlü vurdu. Gelin lan buraya.
Tabii açıklama istiyorsanız.
Ne oluyor be? Oo.
Yani ben söyleyeceğim sonuçta.
Aa.
Teşekkür ederim.
Bı. Aa. Oo.
Görüşürüz.
Çarptı lan resmen. Aa. Aa. Teneffüs. Teneffüste yaramazı korkutalım. Bu destek teneffüstesin.
Ben Asya sorumlusuyla görüşeceğim.
Yani teneffüste detention'dasın.
Kuruluşumuzun coğrafyayı tanımanın sebebiyle bizlere de
Hayır.
Ha.
Ey yaramaz hayat nasıl? Senin olan. Bı. Aa. Aa. Nereye geldim ben? Bı. Aa.
Yalnız
Aa. Bı. Aa.
COO olarak belirtilmiş.
Aa. Bı. Aa.
Bildiğiniz gibi 2015'te CEO
Ulan bayağı korktu bu.
Hı.
Aa.
somut bir şekilde
Evet yaramaz. Detention'dasın. Hayır. Gel buraya. Durun. Gel buraya. Aa. Aa, vurmayın, vurmayın. Oh, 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 oh. Yaramaz'a bir ay laptop yok.
O zaman heyecanlı bir yola diyelim.
Neyse ben gideyim. Dı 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 dı. Zil de çaldı zaten. Aa, zil çaldı. Evet, artık bu neredeyse işleyebiliriz. Aa, aa. Sesleri buraya kadar geliyor. Aa, aa, aa. Yapacak mı bir daha? Bir daha bize vuracak mı? Yürü git. Derse. Aa.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kolay gelsin.
Öf ya. Öf, arkama bakmak istemiyorum. Ölmüş gibi yapın, ölmüş gibi. Ulan ya ben gideyim. Ölmüş gibi yapalım. Evet, öf ya. Ha, ne oldu bunlara? Ne oldu bunlara? Hey, ne oldu size? Aa! Şaka lan şaka olma. Uyanın. Ha yaramaz. Nasıl korkuttuk seni? Son şakamızı hayatta yaptık. Bir daha bize vuracak mısın ha? Hayır vurmayacağım. Sen de izleme şu diziyi. Rahatlıyorum ya. Oh, ha, ne kapatıyorsun dizimi? Üf ya bıktım. Bir daha bize bulaşacak mısın ha? Hayır. Sana ilk ay laptop yok. Evet çocuklar. Dersimizi yapabiliriz. Aa, korkudan bayıldı.